Değerli kitap dostları, bugün Ramazan Bayramı'nın ikinci gününde yeni bir kitap tanıtım videomuzla ve kitap uzmanımız Sedef Hanım'la karşınızdayız. Sedef Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçiyor bayramınız?
Hmm.
Bu e, yasak döneminde bayramda maalesef hep birlikte evdeyiz. İnşallah bu bizim evde geçirdiğimiz, kısıtlamayla geçirdiğimiz son bayram olur, değil mi?
Evet.
Amin. Değerli kitap dostları, bugün e, sizinle e, Fatma Çağdaş Börekçi'nin Genç Nesil yayınlarından çıkan Aklımda Deli Sorular isimli kitabını tanıtmaya çalışacağız. Ee, Sedef Hanım, bu Aklımda Deli Sorular kitabını alış maceranızdan bize biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl gördünüz, nasıl buldunuz, nasıl aldınız?
Kitapçılar Çarşısı'na gittim ve aldım.
Evet, bazen kitaplar başkasının elinden görülüp beğenilip veya sosyal medyada karşılaşılıp alınmıyor. Bazen kitaplar kitap bulmak için kitapçılar çarşısına gidilerek alınıyor. Çünkü bizi orada kitaplar bekliyor, değil mi? Bu da öyle bir kitap. Ara sıra gitmek, dolaşmak lazımdı. Ne zamana kadar?
Yasaklar başlandı.
Evet, inşallah tez zamanda yasaklar da bu evde kalmalar da biter de biz de tekrar Kitapçılar Çarşısı'nın tozlu yollarını arşınlarız. Öncelikle Sedef Hanım, bu Aklımda Deli Sorular kitabının ismine takıldım ben. Kitabın adı Aklımda Deli Sorular. İçeriğiyle bir bağlantısı var mı? Siz öyle bir bağlantı bulabildiniz mi?
Hayır.
Niçin? Yani böyle bir şey ilk defa karşılaşıyorum. Yani içeriğiyle alakasız bir kitap ismi mi?
Olabilirdi, olmayabilirdi.
Ha, bu olabilir değil, olmayabilir dedi. Sanki bir önceki videomuzda da yaşamıştık, değil mi? Hangi konuydu o? Olabilir de olmayabilir de meselesi. Yani şu yukarıda bir şey koyalım. Ne koyalım? Ne diyorlar? Etiket koyalım. Oraya bir gidelim. Önceki videoda da olabilir de olmayabilir demiz vardı. Ee, ama ben bu kitabı daha önceden araştırdım. Size bir tuzak kurdum. Haber vermedim. Ee, kitabın içeriğiyle e, arka kapak arasında, yani kitabın ismiyle içeriği ve arka kapak arasında bir bağlantı var. İsterseniz o paragrafı okuyayım ben size. Buradan bir bağlantı kurabiliriz. Diyeceğiniz bir şey mi var?
Sonra diyeceğim.
Ha, cevap hakkınız saklı. Peki. Diyor ki kitabın son e, kapağında e, Ayşegül ve Filiz'e birisi bir şey diyor. Kim o?
Neşe abla.
Ceren.
Neşe abla diyor.
Ha, Neşe abla. Neşe abla da varmış burada. Diyor ki bu yıl son senem. Demek ki sekize gidiyor olsa gerek. Aklımda deli sorular. Gittikçe genişleyen hayatın açısı nereye uzanıyor? Lisede nasıl bir genç olacağım? Yeni yüzler, yeni telaşlar sararken hayatımı ansızın değişecek miyim? Korkuyor muyum yoksa? Peki ya geleceğini düşündüğümde hızla çarpan kalbim? En önemlisi de yıllarca aynı sıraları paylaştığım Ayşegül ve Filiz'den nasıl ayrılacağım? Okuyacakların benim hikayem. Hoş geldin şimdiden, diyor aklında deli soru olan, olan birisi.
Şimdi Kesin öyledir demiyorum yine.
Evet.
Ama ben öyle düşündüm. Yani kitaba koyacak isim bulamamışlar ve arkasına bir paragraf ekleyip bağlantı kurmuşlar bence.
Ya bu da fikrinize saygı duyuyorum. Ee, bu, bu konuyu kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Kitabın içeriğiyle e, başlığı arasındaki bu e, bağlantıyı herkes okuduktan sonra kurabilir diye düşünüyorum ben. Kitabın konusuna gelelim. Nedir kitabın konusu? Onu da sizden kısaca dinleyelim.
Ceren, Ayşegül ve Filiz'in sekizinci sınıfta yaşadıkları.
Ee, peki bu yaşadıkları derken matematik sınavında yaşadıkları ya da okul çıkışında eve giderken başlarına gelenler gibi sıradan olaylar mı, yoksa herhangi bir konu e, bütünlüğü var mı? Yani bu, bu kızlara bakıyorum ben. Üçünün de kitaptaki, aslında dört tane kız var. Ee, üçünün de kitap, üç tane kız var ama dört tane resim var.
Üç.
Ee, başörtüleri var ve başörtülerini renklendirmiş özellikle e, kitabı çizen kişi. Yani bu bildiğim kadarıyla başörtüsü konusu kitabın geneli. Doğru mu?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Evet, peki, teşekkür ediyorum. Bu konuda beni onayladığınız için. Ee, bir de kitabı açtığım zaman içindekiler kısmı benim dikkatimi çekiyor. Herhalde görünüyordur. Bu içindekiler kısmı kitabın neredeyse en renkli sayfası. Kitabın içeriği e, çizilmiş, yani çizimler de var. Hafif renklendirmeler falan da var ama e, siyah beyaz genelde. Kitabın içindekiler kısmına bakıyorum Sedef Hanım. E, on beşer sayfalık bölümleri var. Aykırı Esenyel Kırçiçeği ilk bölüm. Neyi anlatıyor? Ya Aykırı Esenyel Kırçiçeği, üç tane isim böyle. Nedir bunlar?
Ayşegül, Ceren ve Filiz'in radyoda istek şarkı istedikleri zaman kullandıkları isimler.
Ha, bu, bu kızların böyle maceraları da var. Radyodan istek şarkı istiyorlar. Şimdi kalmadı pek fazla böyle istek şarkı isteyenler de.
Sosyal medya hesabında istiyor.
Ha, internet radyosu. Bu da enteresan. Islah Ergen diye bir başlık var. Cadde Eylül, İnsanlar Değişir, Çaylak Kahraman gibi bölümler var. Burada da benim dikkatimi bir çeken bir şey var. Bu konuda beni aydınlatmanızı isterim. Bu başlıkların hiçbirinde ben başörtüsüyle ilgili bir, bir mesaj görmüyorum. Yani bunu nasıl sağlamış yazar acaba bu başörtüsü mesajını? Yani başörtüsü maceraları, takma maceralarını falan.
İçine koymuş.
He.
Bütün bölümlerin içinde var. Ya neredeyse.
Yani bu acaba çaktırmadan öğretme metodu falan gibi bir şey mi? Buradan e, Hüseyin Akın öğretmen abimize selam söylüyoruz.
Hayır.
E, o da bizi dinliyorsa e, Bu, bunu ondan öğrenmiştik. Çöt diye bir metot geliştirmişti bundan yıllar önce. Öğretmenlikte çaktırmadan öğretme tekniği diye. Acaba Fatma Çağdaş Börekçi de bu çötü mü kullanmış?
Hayır.
Başka türlü bir şey mi yapmış?
Direkt söylüyor.
Ha, direkt hiç lafını esirgememiş mi diyorsunuz?
Evet.
Yani o zaman şöyle bir şey yapayım ben. Son sınavlar diye bir bölüm var kitabın içinde. Bu son sınavlar diye bir bölümün e, sayfasını açtığım zaman sayfa kaçtı? yüz otuz üçte miydi?
yüz kırk dokuz.
Ha, yüz kırk dokuz, yüz kırk dokuzda değildi. E, ya bir öncesindeydi ya bir sonrasındaydı. Heh, burada sayfa yüz kırk üçte e, şöyle bir cümle var. Yani ya da şöyle bir paragraf var. Vay be diyor şey Ayşegül. Şimdi biz başımızı örttük mü? Ben çok olağanüstü bir şekilde örteceğimizi falan düşünürdüm dedi Ayşegül. Evet ya, bu çok sıradan oldu. Babama söyleyeyim de akşam havai fişek gösterisi falan düzenlesin deyince Filiz gülmeye başladık diyor. Yani bu, bu kızlar en sonunda kitabın sonunda örtünüyor, doğru mu? Yani böyle birdenbire mi örtünüyor yoksa bir işte bir macera mı var, işte bir süreci mi yaşıyorlar falan. Bunların hepsi kitabın içerisinde zaten e, mevcut. Bunu da okuyucular e, tavsiye ediyoruz. Okuyup çocuklarına da okutup, ki öncelikle anne babalara bizim mesajımız, çocuklarına da okutup bu kitabı değil, korkmanıza gerek yok. Onlar kendileri alırlar. E, bundan faydalanabilirler. Son bir mesajınız var mı kitapla ilgili?
Yok.
Yok. Çok teşekkür ederiz. Ben de öyle tahmin etmiştim. Değerli kitap dostları, bugünkü e, kitap tanıtımımızda Fatma Çağdaş Börekçi'nin Aklımda Deli Sorular isimli kitabını e, sizinle paylaştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oldu.